Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere elimdeki bütün yani antkeeping, karınca hobisi malzemelerini bir anlatmak, tanıtmak istiyorum. Neler var elimde, neler kullanıyorum, ekipmanlarım neler. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. O sebeple bu videoyu çektim. Valla masa biraz karışık. Şöyle tripodu tutup göstereyim size. Hani burada birçok ekipman var. Böyle ufak ufak bahsetmek istiyorum size. Nedir, ne değildir vesaire diye. Valla elimde yuva anlamında ekipmanlar var. Onları göstereyim öncelikle. Şurada şöyle bir tane benim AliExpress'ten satın aldığım otobüs şeklinde bir yani formikaryum diyebileceğimiz minik bir formikaryum, minik bir karınca yuvası mevcut. Şöyle göstereyim. Şurada siyah plastiği var, sert plastik. Hani cover sebebi asetat kağıdın yaptığı işlevi görmesi adına. Şöyle bir karınca yuvası. Şuraya bakın, su koyuyorsunuz. Mavi pamuk aracılığıyla su orada tutuluyor ve bu tarafta, yani burası yuva alanı oluyor aslında. Oraya nem sağlıyor. Bu tarafta beslenme alanı. Buranın herhangi bir kırmızı cover'ı yok. Yani buradaki delikten işte beslemenizi, böceğinizi, şekerli suyunuzu vesaire verebiliyorsunuz. Şurada bir alan var, plastik bir aparat var. Açma kapama aparatı. Hani buradan da destek yapabiliyorsunuz ama hani ben şu an bayağı bakın açmak için mücadele veriyorum. Yani içeride koloni olduğu bir durumda bu elimdeki yuvayı ciddi sarsmam gerekir. Bu da koloninin ekstra strese girmesine sebebiyet verir. Bunu belki ilk transferde kullanmanız için daha uygun olur. Hatta bakın şöyle outward bağlamaya çalıştığımda bakın şöyle bir şey de şöyle bir setup'ta yapabiliyorum. Hani kolonimiz büyüdü. Hani ben buraya elimdeki asetatlarla uygun bir cover yaptım. Komple otobüsün kendisini bir yuva haline getirip, hani test tüpünün değişik bir varyasyonu haline getirip diğer tarafı outward olarak kullanabiliyorum aslında. Şurada da bir tane karıncamız maalesef hakkın rahmetine kavuşmuş. Netleyemedim onu. Bu amaçla da kullanılabilir. Veya dediğim gibi aslında temel mantıkta bu taraf outward, bu taraf yuva gibi oluyor aslında. O amaçla kullanılacak değişik bir sistem. Yani minik kolonilerinizde kullanabilirsiniz ama ve lakin test tüpünün sağladığı pratikliği ve rahatlığı bana göre vermiyor diyebilirim.
Şöyle kenara koydum. Elimde bir tane minik şöyle bir makro lens var. 45x'tir. Arkadaşlar makro lensi muhakkak temin edin. Hobiye ilginiz varsa yani oturup canlılarınızı seyredin. Bu demek değil ki kraliçeyi oturup seyredin. Hayır, yani gelişmiş bir koloniniz olduğu zaman, işçi sayınız arttığı zaman oturup seyredin koloniyi. O davranışlar, o iş bölümü, o kasların hareketleri, kas demiyorum, kast diyorum yani işte işçi sınıfı, asker sınıfı, majör sınıfı vesaire. Onların farklı davranışlarını, o kendilerini doğadaymış gibi hissedip yaptıkları davranışları seyretmek oldukça keyifli. Makro lens de bu görsel şöleni size fazlasıyla sağlıyor açıkçası. Şu arkada bazı malzemeler var, onları göstereyim. Şurada test tüpleri var arkadaşlar. İnternetten alıyorum ben bunları. Çok uygun fiyata buluyorum açıkçası. Yani güncel fiyatla ne kadar bilmiyorum ama tanesi 5-10 lira civarı bir fiyatı var test tüpünün. Yani karınca hobisi satıcılarında da bulabiliyorsunuz. Artık nereden uygun fiyata bulursanız veya gidip bir yani kırtasiyede de bulabilirsiniz. Tıbbi araç gereç satan bir yerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Şu arkada şöyle bir kesme matım var. Ekipmanlarım var. İşte cetvelim var bakın. Hani kendim bir gün bir Ytong kullanarak bir şeyler yapmak istediğimde şöyle bıçağımız. Bunlar ben matla beraber sipariş verdim arkadaşlar. Şu asetat kağıtlarını çekelim. Şöyle A3 boyutunda bir kesme matı var. Bende iki tane kesme matı var bu arada. Yani bir bu A3 boyutunda kesme matı var. Bir de A5 boyutunda kesme matı var. Genelde kolonimi A5 matına koyuyorum. Ve mesela ısıtıcı ped kullanmak ihtiyacı olduğu durumlar olabiliyor. Isıtıcı pedi kesme matının altına koyup üzerine yuvayı koyabiliyorum. Çünkü o kesme matı zaten oldukça kalın olduğu için hani ısıtıcı pedin tüple direkt temasını da güzel şekilde engelliyor açıkçası. Hatta ısıtıcı pedimizde şurada bir hortumumuz var. Geçiş hortumu olarak kullanılabilir. Şöyle bir ısıtıcı ped aldım. Basit bir şey arkadaşlar. Direkt şurada USB'li kablosu var. Direkt adaptöre takıyorsunuz. Hani bu tarafıyla da şöyle. Ben dediğim gibi tam A5 boyutu aslında. A5 boyutu bir ısıtıcı ped. Direkt bunu A5 boyutu bir kesme matının üzerine koyup üzerine yuvayı koyduğunuzda hani hayvanlarınızı riske sokmayacak şekilde bir düzen kurabilirsiniz. Şöyle ufak ufak outward'lerim var. KS sponsorluğunda karınca sanatından aldım. Arif'ten. Ona da teşekkür ediyorum. Gönderdiği kaliteli ürünler için. Şunu yanlış hatırlamıyorsam bunu ben Underground Antwerp'ten almış olabilirim. Tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Onun haricinde bol bol silis kumumuz var. Kum keyifli. Yani hani hayvan o kendini dışarıdaymış hissi vermesi adına. Yani verdiğim örnek test tüpü ve ona bağlı outworld için geçerli. Hani outworld'e kum koyabilirsiniz ama bunun da dezavantajları var. Nedir? Şekerli suyu silis kumun olmadığı bir outworld'de direkt içerisine damlatabilirsiniz ama kum olduğu zaman o kuma direkt yapışıyor ve hani karıncanın o şekerli suyu emmesini tamamen engelliyor. Öyle bir durum var. Şurada çok değişik bir ekipmanım var arkadaşlar. Nedir dersiniz? Bu genelde <laughs> çok karınca hobisinin bir parçası değil ama bu böcek yakalayıcı. Yani böcek yakalama aparatı. Nasıl çalışıyor? Şuradaki kolu aşağı doğru çektiğinizde bakın şu alttaki ufak kartondan yapılmış kapak açılıyor arkadaşlar. Mesela şurada yürüyen tık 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 böcek gördüm. Kapatıyorum üstünü. Şuradan tık diye kapağını kapattığımda, yani bunu tabii böyle şöyle tek elle bakın şöyle kapattım. Böceğin geçişini engelledim veya karıncanın. Buradan direkt kapağı kapattığımda hop <laughs> karıncayı alıyorum. Bunu artık buradan bir şekilde test tüpüne transfer ederim. Yani karınca aramaya çıktığımda elle uğraşmaktansa bu daha böyle pratik geldi. Belki daha işlevsel geldi bana. O sebeple aldığım bir üründü. Onun dışında değişik formikaryumlarım var. Bir tanesini göstereyim. Yani biri bence hobicilerin aşina olduğu bir formikaryumdur. Şöyle bakın, KS'nin yine KS Store'un en büyük formikaryumu. Valla bir gün burada, yani burayı dolduracak bir koloniye sahip olmayı çok istiyorum. Herhalde 1000 işçi falan çıkmamız lazım bu koloniyi, bu formikaryumu doldurmak için. Türe göre değişse de çok şık gözüküyor açıkçası. İşte nemlendirme alanları var. İki farklı bölümde nemlendirme alanı var. Bu güzel yani. Nemlendirme demek hani genelde kraliçenin bulunduğu alan, yumurtaların bulunduğu alan gibi oluyor aslında. Şurada iki farklı bağlantı alanı var. Yani hem burada hem burada bağlantı alanları var. Oldukça şık. Burada kullanacağız inşallah bir gün. Burayı dolduracak bir kolonimiz olduktan sonra. Bir başka formikaryum. Şöyle göstereyim. Buna da bayılıyorum arkadaşlar. Bunu da AliExpress'ten aldım. Şöyle şu kırmızı coverlarını çıkartınca daha güzel gösteririz. Bakın şurada bir ölü kraliçemiz var. Maalesef onu yaşatamadık. Direkt girer gelmez oraya girdi. Ama yani şahsi fikrim çok şık gözüküyor. Şimdi düşünsenize, evinize misafir geliyor arkadaşlar. Böyle bir formikaryum var ve bu formikaryum içi karıncayla dolu ve bunu görüyor. Yani en böcekten nefret eden insanı hobiye başlatabilirsiniz bunun tasarımıyla. Oldukça şık.
Ama bir yandan da dezavantajları olan bir formikaryum. Neden? Çünkü iki tane şurada nemlendirme alanı var ama benim gözüme biraz yetersiz geldi. Şu alanlar bakın altı telle kaplı. Orada şey yok, altı yok, alt bölüm yok, şu alt plastik bölüm yok. Orası bayağı aşağı iniyor ve altı tamamen metal plakayla kaplı. Ve direkt nemli alan oluyor aslında. İki tarafta var. Ama şöyle dezavantajlar var. Direkt giriş şurada. Hani outward'den yuvaya giriş burada. Bir kere formikariumun boyutuna göre outward çok küçük arkadaşlar. Yani bu outward'ı test tüpü kullandığınız bir sistemde uygun şekilde kullanabilirsiniz. Biraz büyük bir kolonide o outward işlevsiz hale gelecektir. Ben bu formikariumu dolduracak kadar bir koloniye sahip olursam benim çok daha büyük bir outward'e ihtiyacım olur. Bu da onu vermez. Burada kendim manuel şekilde bir şeyler denemem lazım. İşte ne bileyim şu arkasına bir delik açıp buradan bir hortumla ek bir outward'a bağlamak falan filan. Anca öyle bir şey olur, bilmiyorum. Valla böyle güzel bir formikaryum aslında. Bu direkt böyle tamamen demonte geldi. Kendim uğraştım bunu yapmak için. Biraz uğraştırmıştı açıkçası. Şu bölümlerde ek aparatlar var. Mesela koloninin sayısı sadece şu bölümü dolduracak kadar var diyelim. Siz buraya bu aparatı takıyorsunuz. Buradan geçişi tamamen engelliyor yani. Şu koridorun başka bir bağlantısı yok. Sadece buradan ilerlemeli karıncalar. Burayı kapattığınızda sadece şu gördüğünüz bölüme sığabiliyorlar. Koloninizin nüfusu arttıkça siz bu alandaki aparatı kaldırıp koloninin buralara yayılmasını sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde burada da bir engel var. Daha da büyüdüğünde bunu da kaldırıp bu alana erişmelerini sağlayabilirsiniz ve bu alanın da avantajı burada da bir nemli alan var ciddi şekilde. Ama bu tabii çok büyük bir koloni için yine belki 1000 işçili bir kolonide iş görebilecek bir formikaryum. Bir gün umarım kullanmak nasip olur. AliExpress'ten aldım. Türkiye'de de satıcısı vardı bunun. Ya Türkiye'de satıcısı yoktu da Türkiye'deki e-ticaret sitelerinde bu yabancı tedarikçi, Çinli tedarikçi Türkiye'de satıyordu ama Türkiye'de 1500 gibi bir fiyatı varken ben bunu AliExpress'ten yanlış hatırlamıyorsam 500-600'lü fiyatlara aldım. Bir gün kullanacağız diye ümit ediyorum. Şöyle bir Magic Box'ımız var arkadaşlar. İçinden çok enteresan bir şey çıkacak. Ne çıkacak dersiniz. Ben biraz heyecana kapılıp abarttım. 5 farklı renkte gıda boyası aldım. Yani işte mavisi, sarısı, pembesi, işte kırmızısı, yeşili. 5 farklı renkte böyle gıda boyaları var. Bunları Camponotus sanctus'larında denedim ve müthiş sonuç aldım arkadaşlar. Bunu ilk defa Tuğkan'ın videolarında görmüştüm karınca çiftliğimde.
Kendim bizzat denedim. Sonuçlar inanılmaz yani. O şeffaf abdomen var biliyorsunuz. Camponotus sanctus'larda ve o abdomenin renk değişikliği gerçekten inanılmazdı. Müthişti. Ama kampanyalıydı. Toplu alırsanız uyguna geliyordu falan. Bu 5 tanesini 180 lira gibi fiyata aldım. <laughs> Yani bir yandan şu da kafama takılıyor. Bunu da bir araştıracağım. Yani şimdi gıda boyası insan sağlığı için ya tabii bunlar test onayından geçiyor zaten. Gerekli Tarım Bakanlığı onaylarından geçtiği için zaten adı gıda boyası ama hani bakın şurada gıda tebliğine uygundur falan gibi de notu var. Ama ne olursa olsun sonuçta yani bu adı üstünde gıda boyası, yani bildiğim boya, kokladım, dilimi de değdirdim. Yani bildiğim boya tadı alıyorum. Karıncalara vermek bunu ne kadar sağlıklı orası tabii ki tartışılır ama ya şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz bugün gidiyorsunuz marketlere, o marshmallowlar, jelibonlar, bonibonlar, o renkli renkli çikolatalar, onların maalesef tamamı gıda boyasından yapılıyor. Yani hani burada bir görsel şölen görmek için karıncalara ayda bir kere vereceğiniz o gıda boyalı şekerli sudan bence hiçbir şey olmayacaktır. Son olarak da şurada böyle yedek parçalarımın bulunduğu bir kutu var. Bu aslında Outward. Yani o benim aldığım, KS'den aldığım, size daha önce gösterdiğim o en büyük formikaryumu bağlayacağım. Onunla beraber kullanacağım Outward aslında bu. Ama tabii kullanmak henüz nasip olmadığı için ben bunu böyle yedek parça kutusu olarak kullanıyorum şu anda. Şöyle bir tane pişirme kağıdım var. Pişirme kağıdı ne alaka diyeceksiniz, yırtıkları var. Yani tüp çok kirlenmesin diye ben şekerli suları, un kurtlarını böyle ufak ufak yırtıp pişirme kağıdını onun içerisine koyup öyle yuvaya koyuyorum. Benim için çok daha iyi oluyor. İki farklı cımbız var arkadaşlar. Bir tanesi plastik cımbız, bir tanesi de öyle direkt metal cımbız. İkisi de uzun yaklaşık. Bunlar 15-20 santimetre civarında cımbızlar. Şöyle hani şekerli su eklemeye yarayan bir aparatımız var. Bunu da böyle kirlenmiş, biraz yıkamak gerekir. Burada bir bıçak. Şurada bol bol kuş yemi var arkadaşlar. Tohum var. Bakın bunlar messorlar için. Bir dönem Messor baktım. O dönem kullandığım bir şeydi. Messor bu açıdan çok iyi arkadaşlar. Messor'u tohumla kolaylıkla besleyebiliyorsunuz. Yani sadece şekerli su bile vermeden, un kurdu bile vermeden sadece tohumla Messor koloninizi kolayca büyütebiliyorsunuz. Buralarda böyle yedek parçalar, işte ne bileyim suluklar. Arkadaşlar bu suluklar böyle bende bol bol mevcut ama bu sulukları koloniniz büyümeden kullanmayın. Ve yani her ne kadar setupları güzel de olsa yani bu sulukları pamuk desteğiyle de kullanabilirsiniz. Çünkü boğulma durumu çok sık yaşanıyor karıncalarda.
Burada kullanılmış, miadını doldurmuş bir test tüpü var bakın artık. Yani çöpe atsak yeridir. Kulak çubukları görüyorum. Kulak çubuklarıyla ben şekerli su beslemesini yapıyorum. İşte kürdan görüyorum. İşte tüp tutacağı görüyorum falan. Böyle yemlikler görüyorum. Minik minik yemlikler var. Ufak ufak bağlantı aparatları var. Şurada bakın şöyle küçük küçük onların bağlı olduğu boruları vesaire var. Valla genel olarak böyle aslında çok bir eksik bir şeyimiz yok gibi. Hobicilik anlamında. Bunları böyle derin bir çekmecem var. O derin çekmecenin içerisinde tutuyorum. Hepsini orada saklıyorum. Dışarıda böyle dağınık bir görüntü ortaya çıkarmayacak şekilde bunların bakımını yapıyorum. Aynı zamanda bağlı oldukları çekmecede işte un kurtlarım vesaire de duruyor. Hepsi orada kontrol altında duruyor. Durumlar böyle. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.